Evet, gazetemiz son baskının 99 kupona verdiği Mahmut abi jeneratörü nasılmış bir bakalım. Evdeki elektrikli her şeyi kapatıyorsunuz. Sonra jeneratörü çalıştırıyorsunuz. Puh! Koskoca jeneratörün verdiği elektrik bu mu yani? Sevgili son baskı okuyucuları, gazetenizin verdiği Mahmut abi jeneratörüyle evinizdeki tüm ampulleri, buzdolabını, televizyonu, fırını, çamaşır makinesini çalıştırabilir, hatta artı fazladan komşularınıza elektrik satabilir ve para bile kazanabilirsiniz. Eyvah! Mecburen doğruları yazacağız, yoksa popo büyümeye devam ediyor. Sevgili son baskı okuyucuları, gazetenizin verdiği Mahmut abi jeneratörüyle evinizdeki bir adet 10 mumluk ampulü rahatlıkla çalıştırabilirsiniz ya da elektrikli diş fırçanızı çalıştırabilirsiniz. Ama bir dişinizi yarım saatte fırçalıyorsanız ayrı. O zaman 32 diş için 32 jeneratör gerekmektedir.
Ben geldim.
Heh, hoş geldin. Çabuk şu popomu düzelt Ruhsar.
Ne o, romantik mi takılıyorsun sevgili kocacığım?
Bırak şimdi romantiği falan da şu aşure kasesine benzer popomu düzelt. Hadi.
Hayır, daha cezan falan da olmadı. Ayrıca poponun büyümesi senin sayende olan bir şey sevgilim. Yalan söylemezsen popon da büyümez.
Ruhsar, hayatta bazen yalan söylemek de gerekebilir. Maalesef yalansız dönmüyor bu dünya. Hadi şu popomu düzelt.
Vallahi beni hiç ilgilendirmez. Aman dikkat et de geceleri bu popoyla çok fazla ortada dolaşma hayatım. Biliyorsun hayat kötü, kolla kendini.
Aa. Alo? Anneciğim, neredesin? Palandöken'de misin? Ay anneciğim, ne olur dikkat et kendine. O kız çok tehlikeli. Kamyon kasalarında, tren vagonlarında falan dolaşıyor. İşin çok zor. Anne, bak istersen geri dön ha. Peki. Peki ben de öpüyorum. Hoşça kal. Ah. Ah. Telefonla da hipnoz yapılabiliyormuş. Çok iyi. Çok iyi. Alo, Müfit Beceriksiziyle mi görüşüyorum acaba?
Aa, evet Firdevs benim, ne haber? Ben de bu aralar abinle konuşmayı düşünüyordum.
Müfit beni dinle. Şimdi hiç itiraz etmeden söyleyeceklerimi yapacaksın. Tamam mı?
Tamam Firdevs.
Kulağını telefona iyice yaklaştır Müfit.
Evet. İyice yaklaştım.
Mazhar'la konuşacaksın. Mazhar'la konuşacaksın. Mazhar'la konuşacaksın.
Mazhar'la konuşacağım. Mazhar'la konuşacağım. Mazhar'la konuşacağım. Mazhar'la konuşacağım.
Hadi hayırlısı, bu sefer olacak galiba. Geldim. Ay yok, anneme söz vermiştim. Kim o? Kim o?
Al işte, şimdi ne diyeceksin bakalım? Ben o kızdan daha güzel oldum.
<laughs> Hiçbir şey demeyeceğim Reyhancığım. Bugün git, yarın gel bakalım diyeceğim.
Aa, niye sonra bakıyormuşuz? Yani ben bu makyajı tam 6 saat 15 dakikada yaptım. Yarın bir daha nasıl yaparım?
Yaparsın, yaparsın. Hadi, hadi, hadi.
Şimdi gidelim Mazhar'a ne olur. Yalvarıyorum ne olur.
Güle güle canım.
Ne olur ya.
Güle güle, güle güle canım.
Öf ya.
Ay.
Mazhar'la konuşacağım. Mazhar'la konuşacağım. Mazhar'la konuşacağım. Mazhar'la konuşacağım.
Puh, Allah müstahakını vermesin. Bu jeneratörle birine işkence yapmaya kalksan adam gıdıklanmaz bile. Buyurun işte. Bir kapı zilini bile doğru dürüst çalıştıramıyor ki bu aptal jeneratör. Geldim. Geldim, geldim. Geldim, geldim. Bu ne böyle Belgrad Ormanı gibi çiçek dolmuş.
Mazhar'la konuşacağım. Mazhar'la konuşacağım. Mazhar'la konuşmalıyım. Mazhar'la konuşacağım. Mazhar'la konuşacağım. Mazhar'la konuşacağım.
Oo! Evet konuş kanka.
Kanka, ben var ya ben.
Ha. Evet sen var ya sen. Bir şey değil, ampul patladı. Dur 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 jeneratörden.
Aa, ne oluyor? Ben niye geldim buraya?
Benimle konuşmak için geldin. Mazhar'la konuşacağım, Mazhar'la konuşacağım diyorsun ya. Konuş kanka.
Aa, seninle konuşmaya mı geldim?
Evet.
<laughs> Yok canım, daha neler. Olur mu öyle şey? Ben buraya nasıl geldiğimi hatırlamıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El